Şu an e, Feshane Art İstanbul'dan yayınımız devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Röportajlar gerçekleştireceğiz. E, merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu hakkında düşünceleriniz neler?
Ekrem İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu başkanımız iyi ki beş yıl önce belediye başkanımız olmuş. Çok güzel şeyler yaptı ama maalesef görmüyorlar. Ya kulakları sağır ya gözleri kör. Mesela şu an adım sayan yeni adayımız adımları nasıl sayıyor? Veya biz Türk halkıyla nasıl alay ediyor? kırk bin liralık yaptığı şeyleri görmemezlikten gelip de iki gecede ben bunları yaparım, bu proje diyen insan gelsin, şu iki gecede yapsın, görelim. İstanbul Belediye Başkanımız ona teşekkür eder. Küstah davranmaz. Ee, bu yapılanı görmemezlikten gelmez. Tam tersine Ekrem Başkanımız teşekkür eder. Halkımız yararlandı. Ekrem Başkanımız yaptığı şeylerin değeri bilindiği zaman daha mutlu oluyor, daha çok yapıyor. Şu projeyi bile engelledi. Yani ben Rami, Rami'de oturuyorum ve Eyüp Sultan'a gel, halkımız gelmek veya Bayrampaşa'ya gitmek o kadar zor ki yaşlı halkımız için. Onlar bir an ama bir an önce çözüm yapılsın. Şu projeyi üç yıla değil de bir an önce devlet büyüğümüz, e, Cumhurbaşkanımız imzasın da şu halkı düşünerek Ekrem Başkanımız bir an önce yapsın. Çok şey yaptı. Daha da yapacağına inanıyorum. Tam olarak haydi hep birlikte tam yol ileri diyorum.
Ne diyoruz? Çok teşekkür ediyoruz biz de sizlere.
Rica ederim.
İyi günler dileriz. Merhabalar, iyi günler. Ekrem İmamoğlu canlı yayındayız TikTok'ta şu an. Konuşmak istiyorsunuz. Teşekkür ederiz. Evet, şu an Feshane Art İstanbul'da yayınımız sürüyor. Ekrem İmamoğlu içeride. Özel bir görüşme gerçekleştiriyor. Şu anda içeri girişler kapalı olduğu için yayınımıza dışarıdan devam etmek mecburiyetindeyiz. Anam. Anam. Şu adam bulalım adam. Evet, yayınımız Feshane Art İstanbul'dan şu anda devam ediyor.
Sizler de bize destek olabilmek için yayını beğenip paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızı takip edip bundan sonraki yayınlar için de bildirim alabilirsiniz. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerine kadar yayınlarımız devam edecek. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Valla Ekrem İmamoğlu bizim umut ışığımız. Onunla canlandık, onunla büyümeye devam edeceğiz. Ve İstanbul'da da kazanacak, buna inanıyoruz.
Peki neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Çünkü herkesin kucaklıyor. Çünkü herkesle diyaloğu var. Çünkü ayrımcılık yapmıyor ve bizim istediğimiz umudu bize veriyor.
Siz Ekrem İmamoğlu için mi buradasınız şu anda?
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Hmm.
Temelden Cumhuriyet Halk Partiliyim tabii ki.
Hı hı.
Ama Ekrem İmamoğlu da desteklediğimiz bir insan sonuçta. Sevdiğimiz, inandığımız, bize kazan, tekrar kazanabilmenin yolunu gösterdiği için buradayız. Kazanabileceğiz, inanıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sizlerden de birkaç cümle alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Arkadaşımın söylediği gibi biz de aynı katılıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.
Kolay gelsin.
Başka?
Yanına sormak lazım.
İşte herkes İmamoğlu'nun yanında mı? Yayınlarımız e, devam edecek. Şu anda Eyüp Sultan'da, Feshane Art İstanbul'da Ekrem İmamoğlu, Bayrampaşa, Eyüp Sultan metro hattının sözleşme imzalama törenini gerçekleştirdi. Ve sonrasında kendisi özel görüşmesine giderken halk ile olan görüntülerini sizlere aktardık. Canlı yayınlarımız her gün devam edecek. Ekrem İmamoğlu neredeyse biz de oradayız. Tüm yayınlarımız devam etmekte. Takip edip yayınlarımızı beğenip paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.